Excel programında bu konumuzda istediğimiz hücrelere açıklama nasıl eklenir, nasıl düzenlenir ve pencere işlemlerini işlemiş olacağız. Örneğin bu tablomuzda açıklama eklemek istediğimiz hücre tıklıyorum. Örneğin B bir hücresi, yeni açıklama komutunu tıklıyorum. Bu şekilde açıklama eklemek istediğim hücreye tıklayarak yeni açıklama komutunu tıklayarak istediğimiz açıklamayı yazabiliriz. Burada bulunan sonraki komutunu tıklayarak bir sonraki açıklamaları görebiliriz. Veya açıklamalar, açıklama eklendiğini görüldüğü üzere hücrenin sağ üst köşesinde bulunan kırmızı işaret ile görebiliriz. Yani o hücrede açıklama olduğu anlamına geliyor. O hücrenin sağ üst köşesinde bulunan işaret. O hücrenin üzerine gelince zaten açıklamamız görüntülenmekte. Açıklama ekli olan hücre seçiliyken açıklamayı göster dersek eğer, gözden geçir sekmesindeki açıklamayı göster. Açıklamamız sürekli görüntülenebilir. Aynı işlemi tekrar komutu tıklayarak açıklamamızı gizleyebiliriz. Açıklamamızı silmek için ise açıklamanın ekli olduğu hücre seçiliyken gözden geçirden sil komutunu tıklıyorum. Bu şekilde açıklamalarımızı silebiliriz. Biz Excel tablolarımızda, dosyalarımızda pencereleri bölebiliriz veya dondurabiliriz. Bunun için örneğin bu tablomuzda biz sadece üst bölümdeki başlıkların her zaman görünmesini istersek eğer, yani biz aşağıya kaydığımız sürece başlıklar her zaman üstte görünmesi için biz penceremizi dondurabiliriz. Bölmeleri dondurabiliriz. Bunun için görünüm sekmesinden bölmeleri dondur komutundan üst satırı dondur komutunu seçtim. Böylece biz diğer hücrelere gitmiş olsak bile en üstteki başlıklarımız her zaman görünecektir. Bu şekilde verilerimizin karışıklığını önleyebiliriz. İptal etmek için ise yine aynı şekilde bölmeleri dondur komutundan bölmeleri çöz komutu tıklanabilir. Bu şekilde bu konumuzda Excel'de açıklama işlemleri ve pencere işlemlerini işlemiş bulunmaktayız.